Herkese merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta uzun zamandır oynadım. Oynamamıştık. Şimdi oynamaya devam edeceğiz. İlk önce şuradan stratejilerimizi alalım. Arkadaşlar, oyuna daha önceden iki ölü kutu gelmişti. Ben e, size diyeyim, bana hiçbir şey çıkmadı. Şimdi on ölü kutu açacağız. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Siz ne yapıyorsunuz acaba? Neyse. Ee, on ölü kutumuzu açalım şimdi. İlk kutumuz, hazır mısınız? dokuz yazdı, bir şey çıkmadı. Tekrar açıyoruz. dokuz. Mico çıktı. Ölü kutulara kötü demiştim de ben ilk başta açtığımda iki ölü kutu. Birazcık iyi oldu. Yani su neden hep altın çıkıyor? on yazdı. Yeni kostümü. Bak bu güzeldi işte. Devam ediyoruz. dokuz yazdı yine bir şey. Oha. Yuh. Yuh. Benim. Arkadaşlar, Chester çıktı. Abi ben şok. Oha. Yuh ama yani. Bir de yüz kredi. üç yüz kredi hatta. Oo.